Üç arkadaş, 3 yatırımcı geliyorlar emlakçıya, diyorlar ki kardeşim bizim 30 milyonumuz var. Bize bir villa al ama komisyon momusyon ödemeyiz. Bu üçü onar kağıt veriyor emlakçıya. Emlakçı komisyon alamayacağı için gidiyor müteahhite, diyor ki abi böyle böyle benim alıcım var. Müteahhit de tamam diyor. Yatırımcılara veriyor villayı. Sonra gece yatıyor, uyanıyor, diyor ki ya biz bu malı fazla sattık. Biz bunların 5 milyonunu iade edelim. Arıyor emlakçıyı, al diyor sana 5 milyon. Bunu alıcılara iade et. Emlakçı da diyor ki lan zaten komisyon alamadık. Ben diyor en iyisi bunun 2 milyonunu kendime alayım. Birer milyon da alıcılara vereyim. Şimdi bu mal 9 kere 3 27 milyon liraya yatırımcılara mal oldu. 2 milyon lira da emlakçı cebine koydu. Bu 1 milyon nerede?